Üç, iki, bir, kayıt. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, üçgende yardımcı eleman konusunu işleyeceğiz bugün sizlerle. Şimdi yardımcı elemanda bilmemiz gereken birkaç e, not var. Onlara bakacağız. Yardımcı elemanlar neler, onları işleyeceğiz. Sonra bunlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Sorular nasıl karşımıza geliyor biraz onlara bakacağız. Ee, şimdi yardımcı elemanlarım üç tane arkadaşlar üçgende. Açıortay, kenarortay ve yükseklik. Aslında isimlerinden kendilerini az çok belli ediyorlar. Bunu şöyle ayırırsak açıyı ortalamak, kenarı ortalamak anlamında düşünebiliriz. Zaten yüksekliği alan hesabından biliyoruz arkadaşlar. Şimdi peki açı nasıl ortalanır? A açısını ele alalım arkadaşlar. A açısını tam ortadan ikiye bölüyorum ve ikiye böldüğüm bu doğru parçasını karşıdaki kenarla birleştiriyorum. Yani bu indiği noktaya D noktası dersek bu benim A D doğru parçam. A açısı için bir açıortay belirtmiş oldum. Açıortay olduğunda ne oldu peki? Diyelim ki bu açı altmış dereceydi A açısı otuz otuz bölündü. Yani açıyı tam ortadan ikiye bölen doğru parçasını biz açıortay diyoruz. Şimdi burada bilmemiz gereken bunun e, yazılışı arkadaşlar. A açısının açıortayı A D doğru parçasıdır diyebilmemiz lazım. Çünkü sorularda bunu size sözler olarak verdiğinde sizin bunu çizebilmeniz lazım. Ya da belirleyip A açısı ikiye bölünmüş diyebilmeniz lazım. A açısının açıortayı A D doğru parçası. Bunu ikiye böldü. Peki üçgende bir tane mi açıortay var? Hayır. Aynı şekilde biz B açısını da iki eş parçaya böldüğümüzde bunu da nereye indiriyoruz? Açının karşısındaki kenara. A C kenarını indiriyoruz. İndirdiğimiz noktaya E noktası dersek bu açıyı da ne yapmış olduk? İki eş parçaya bölmüş olduk. Diyelim ki bu da elli idi. yirmi beş yirmi beş bölmüş olduk arkadaşlar. Peki bunu nasıl belirteceğiz? Bu sefer de B açısının açıortayı B E doğru parçası diyeceğiz. Bu şekilde belirtebiliriz. Ve tekrar C açısını da gösterecek olursak bunu da şöyle iki eş parçaya böldük. İndiği noktaya F noktası dedik. C açısının açıortayı C F doğru parçası oldu diyebiliriz. Şimdi peki bunları bize e, bu şekilde verdi. Biz bunları yap, ya, gösterirken hem açıölçerle hem pergelle gösterebiliriz arkadaşlar. Açıölçer kullanmayı yedinci sınıftan biliyoruz. E, pergelle göstermeyi de e, Birçok kitapta gösteriyoruz. Bunların belki tekrar bir videosunu çekip açıölçer ve pergel gösterimiyle ilgili size anlatımını yapabiliriz. Şimdi şu an açı ölç açılarını belirlemeden açıortaylarını bulduk. Peki bu açıortaylar dikkat ettiyseniz hepsi bir noktada kesiştiler. Ve ben bu noktanın bütün üçgenler için, bütün üçgenlerden kastım ne? Geniş açılı üçgen, dar açılı üçgen ve dik açılı üçgen için. Bu açıortayların hepsinin üçgenin iç bölgesinde olduğunu bilmem gerekiyor. O zaman şuraya not olarak diyoruz ki açıortaylar üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişirler. Kesişirler. Şimdi bunu bütün yardımcı elemanlar için inceleyeceğiz. Acaba hepsi iç bölgesinde bir noktada mı kesişiyor inceleyeceğiz. Açıortayı bir tekrar edelim. Dedik ki bir açıyı bölen bir doğru parçası çiziyorum ve bunu karşı kenara indiriyorum. Bu şekilde açıyı iki eş parçaya bölmüş oluyorum diyebiliriz. Peki kenar ortay ne yapacak? Kenar ortay da kenarı iki eş parçaya bölecek. B C kenarını seçtik diyelim. B C kenarını iki eş parçaya bölmek için yine doğrum karşı köşeden gelecek arkadaşlar. A köşesinden indiriyorum doğru parçasını. B C kenarını iki eş parçaya bölüyorum. Yine indiği noktaya D dersek ama bu sefer kimi böldük? Kenarı böldük. Peki açı da bölünmek zorunda mı? Hayır değil. Yani şu an açı da eş iki parçaya bölündü diyemeyiz. D noktası yani A D doğru parçası B C kenarının açıortayı oldu. O zaman yazalım. B C kenarının açıortayı şöyle de diyebiliriz. Açıortayı, pardon, kenar ortayı, <laughs> kenar ortayı ne dedik arkadaşlar? A D doğru parçasıdır. Çünkü A D doğru parçası ne yaptı? B C kenarını eş iki parçaya ayırmış oldu. Peki yine bir tane mi? Tabii ki de. Çünkü üçgende üç kenar varsa bu üç kenarı da eşit parçalara ayırabilirim. O zaman diğer kenarımız için çizelim. Mesela A C'nin kenar ortayını bulmaya çalışalım. A C'nin karşısındaki açı B açım. B açısından yani B köşesinden A C'ye bir doğru çekiyorum ve bunun iki eş parçaya bölmesini istiyorum A C'yi. O zaman şöyle işaretlersek şu şekilde A C doğrusunu da A C kenarında iki eş parçaya bölmüş oldum diyorum. Peki aynı şekilde C köşesinden bir doğru parçasıyla da A B kenarını bölemez miyiz? Bölebiliriz. Onu da şu şekilde gösterelim. Tek çizgiyle. Bunu da iki eş parçaya böldük ve gördüğünüz gibi bunlar yine üçgenin içerisinde bir noktada kesişti. Önce şu isimleri tekrar yazalım. Bunlar önemli arkadaşlar. A C kenarının kenarının kenar ortayı ne dedik arkadaşlar? A C'nin kenar ortayı B E doğru parçasıdır diyeceğiz. Peki A B'nin kenar ortayı kenar ortayı şuraya da F noktası dersek C F ya da F C doğru parçası diyebiliriz. Yani bunları bu şekilde size soruda verir. Sizin bunların iki eş parçaya bölündüğünü anlamanız gerekir. Zaten geometri sorularını çözerken size öncelikli tavsiyem, soru anlatırken de üzerinde duracağım. Bize sorunun yanında sözel olarak verilen ifadeyi önce şekle döküyoruz. Yani dediyse bize B C kenarının kenar ortayı A D doğru parçasıdır. O zaman bu B C'nin A D, A D'nin B C'yi iki eş parçaya böldüğünü göstermek için şurayı eş ayırıyorum. Bunu yerleştiriyorum. Sonra sorunun çözümüne devam ediyorum. Eğer sözel ifadeyi buraya geçirmezsek eksik bilgiyle soru çözmeye çalışıyor olabiliriz arkadaşlar. Peki bütün üçgenlerde yine kenar ortaylar iç bölgede mi kesişir? Evet. Kenar ortaylarda üçgenin, üçgenin içerisinde bir bölgede kesişirler arkadaşlar. Şimdi geldik yüksekliğe. Yüksekliği zaten biliyorsunuz. Yüksekliği e, şu üçgenlerimizi şöyle silelim. Bir tanesi için önce dar açılı üçgenimiz için gösterelim. Dar açılı ve çeşit kenar bir üçgen düşünüyoruz şimdi. Kenar uzunluklarını vermedik. Üçgenin B C kenarına ait yüksekliği nereden? Kenar ortay gibi düşünün. Karşı köşeden dümdüz ve bunu doksan derece kesecek şekilde inen doğru parçasına ne diyoruz? Bu üçgenin yüksekliği diyoruz. B C kenarına ait yüksekliği. Alan bulurken ne yapıyoruz? Taban çarpı yükseklik diyoruz. Ait olduğu taban ve onun yüksekliği. Şimdi peki bir tane mi yükseklik var? Hayır. B C'ye yükseklik indirebildiğim gibi kime de indirebilirim? Şuna H bir yüksekliği diyelim. A B'ye de yükseklik indirebilirim. Yine o da ne yapar? Karşı köşeden C köşesinden doksan dereceyle gelir ve H iki gibi bir noktaya iner diyorum. Aynı şekilde B noktasından da gelir ve H üç gibi bir noktaya inerse ben bunların hepsine üçgenin işte A C kenarına, B C ve A B kenarına ait yükseklikleri olarak belirtebilirim. Peki bu yüksekliklerde yine iç bölgede mi kesişti? Evet. Ama ne üçgeni için? Dar açılı üçgen için, dar açılı üçgende yükseklikler üçgenin iç bölgesinde kesişirler.
İç bölgesinde tek bir noktada kesişirler. Peki bütün üçgenler için aynı değil arkadaşlar. Bu dar açılı üçgen için bir de ne vardı? Dik açılı üçgenimiz vardı. Şimdi dik açılı üçgene bakalım. Dik açılı A B C üçgenimde zaten B C kenarına ait yüksekliğim A B değil mi? B C'ye karşı köşeden bir yükseklik doksan derece ile inmiş. Yani B C kenarına ait yüksekliğim ait yükseklik A B kenarının kendisidir. A B doğru parçasıdır diyebiliriz. Tamam. Şimdi peki aynı şekilde bunu taban kabul edersek, yan yatırdığımızı düşün. Bunu taban kabul ettik. Bu tabana inen yükseklik B C değil mi? O zaman bir yüksekliğimi daha buldum. Şu birinci yüksekliğim, bu da bu tabana inen ikinci yüksekliğim. Geriye tek bir yükseklik kaldı arkadaşlar. O da A C'ye inecek yükseklik. A C'ye inecek yükseklik de nereden iner? Şöyle iner. Şimdi bakın. Bu birinci yüksekliğimiz olsun. Bu ikinci, bu üçüncü yüksekliğimiz. Hepsi nerede kesiştiler? Üçgenin doksan derece olan köşesinde kesiştiler arkadaşlar. Açısı doksan derece olan köşede iç bölgede mi? Hayır değil. Dışta mı? Değil. doksan derece olan köşesinde kesiştiler. Bunu bileceğiz. Ee, peki geniş açılı üçgende bu nasıl olacak? Bir bakalım. Şimdi geniş açılı üçgen ne, ne biliyoruz? Şu açının doksan dereceden fazla olduğunu biliyoruz. Şimdi şöyle A B C yazarsak A B C üçgeninin yüksekliğini indirmeye başlıyoruz arkadaşlar. A'dan inecek yükseklik kime aitti? B C kenarına ait yükseklik. B C kenarına ait yüksekliği A'dan indireceğim ama şuradan dümdüz bir doksan derecelik açıyla doğru parçası indirmem mümkün değil. O yüzden nereden inecek? Üçgenin dışından şöyle çizelim. Uzantısına, B C'nin kendisine değil, B C'nin uzantısına inecek bu yükseklik. Şöyle B C'nin uzantısına indirdim. Bu benim birinci yüksekliğim. Şuraya H noktası diyebiliriz. Yine ya da H bir noktası diyebiliriz. Peki. Şimdi üçgenin birinci yüksekliğini indirdim. B C tabanına ait. Peki diğer yüksekliğim kime ait? A C tabanına. A C tabanına ait yüksekliği B köşesinden indiriyorum arkadaşlar. B C, A C'ye H iki yüksekliğini indirdim. Bu B H iki doğru parçası oldu. İkinci yüksekliğimizi indirdik. Peki diğer yüksekliğimiz kime ait? B C'yi indirdik. A C'yi indirdik. A B'ye ait yüksekliği indirmedik arkadaşlar. A B'ye de yükseklik indiremeyeceğimiz için A B'yi uzatıyoruz. Şöyle uzattık. Şuradan nereden gelecek A B'ye ait yükseklik? Karşısından C'den. C'den yüksekliğimizi şöyle indiriyoruz arkadaşlar. Bu da bizim H üç noktamız dersek üçüncü noktamız olur. Şimdi burada biraz e, uzantılar karıştığı için göremeyebilirsiniz ama şu birinci yüksekliğim. Uzatalım birinci yüksekliğimizi şöyle. İkinci yüksekliğimiz şuydu, onu uzatalım. Ve üçüncü yüksekliğimiz şuydu, bunu uzattık. Peki hepsi dışarıda bir bölgede kesiştiler mi üçgenin dışında? Evet. O zaman geniş açılı üçgen içinde neyi bileceğiz? Geniş açılı üçgende yükseklikler üçgenin dışında bir bölgede üçgenin dışında kesişirler diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir tekrar edelim bunları. Şimdi açıortay dediğimiz şey üçgenin iç bölgesinde kesişiyordu ve üç taneydi. Çünkü üç açıyı da açıortayla bölebiliyordum. Kenarortay dediğim üçgenin içerisinde kesişiyordu ve kenarları eş parçalara bölüyordu ve yine üç taneydi. Yüksekliği tek tek incelemek durumunda kaldık çünkü dar açılı da içeride, dik üçgende dik olan köşede ve geniş açılı da geniş açının olması sebebiyle, yani geniş açı içeriye yükseklik çizmemi engellediği için iki yükseklik dışarıda, birisi içeride ve uzantıları nerede oldu? Dışarıda olacak şekilde kesiştiler. Size daha çok şu ikisi gelecektir. Şunu zaten net bir şekilde görebilirsiniz. Zaten üçgenin kendisinde iki yükseklik hala hazırda çizili. Ama geniş açılıdan soru gelebilir arkadaşlar. Geniş açılı üçgende kesinlikle yüksekliğin üçgenin dışında kesiştiğini bileceğim. Ve yükseklikleri iç bölgeden bir tanesini, diğer ikisini uzantılara indirdiğimi bilmem lazım. Şimdi bunu, burada bir de sorular size kağıt katlama soruları olarak gelecek. Böyle bir üçgen verecek şekilde ve bu kağıdı katladığımızda elde edeceğimiz yardımcı elemanları soracak. Arkadaşlar şimdi burada ben size çizmeye çalıştım üçünü de. Şimdi bir ne olduğunda hangisini buluruz ona bakalım. Şimdi bunu ezberlemenize hiç gerek yok. Çünkü diyelim ki kenar ortay bulmak istiyoruz. Kimin kenar ortayını? B C'ye ait kenar ortayı bulmak istiyoruz. O zaman B C'yi ne yaparız? İki eş parçaya böleriz. Yani B ve C kenarlarını üst üste getiririz ve katlarız. B ve C köşelerini. B ve C köşelerini üst üste katlayıp getirdiğimizde oluşan iz bize, şurada o noktayı işaretledim. B ve C'yi üst üste getirdiğimde şu mor nokta oldu. Bunu işaretliyorum. Peki bunu direkt katlıyor muyum? Hayır. Daha sonra bunu A köşesiyle birleştiriyorum. Çünkü direkt katladığınızda şuralara denk gelir. Doğru dik olması gerektiği için, yani katlarken öyle katlamaya zorlarız kendimizi.
O yüzden bunu bir cetvel yardımıyla işaretlediğim bu orta noktayı A köşesine birleştiriyorum. Buna kenar ortay diyorum. Peki sorularda nasıl ipucu olacak bize? Eğer B C'nin kenar ortayını buluyorsam B köşesini C'nin üstüne kapatırım. Tamam? Eğer köşeyi üstüne kapatıyorsa kenar ortay buluyorumdur. Peki aynı şey açı ortay için düşünelim. Şimdi açıyı ikiye bölmek istiyorum. O zaman şuradaki A açısının altmış olduğunu düşünün. Şöyle tam ortadan açıyı ikiye getirirsem, yani kimi kapattım bakın. Şurası A B doğrum, şurası A C doğru, doğru parçam. Yani A B kenarım ve A C kenarım. A B kenarını A C'nin üzerine kapatırsam, kenarı kenarın üzerine kapatırsam, bakın tamamen kapanmaz. Çeşit kenar bir üçgen olduğu için. Kapatırsam buna ne derim? Kenar ortayı bulmuş olurum derim. Yani katladığımda oluşan iz kenar ortayı buldurur bize arkadaşlar. Peki yüksekliği çizerken ne yapacağız? Yüksekliği çizerken şunu e, A köşesinden işaretlediğim noktayı şu şu e, şöyle göstereyim. A B C kenarı şöyle tam oturacak şekilde birbirinin üstüne ama çakışmayacaklar. Yani B ve C köşeleri üst üste gelmeyecekler. Yani ne demek istiyorum? Şuradan dik indirmeye çalışıyorum. Üst üste gelmeden alt tabanları birleştiriyorum. Yani eşit olmak zorunda değil. Buradan işaretlediğim iz de neyi verecek bize? Yüksekliği verecek arkadaşlar. Katlama sorularında da böyle e, ipucumuz olduğunda daha rahat çözeceğinizi düşünüyorum.
üç, iki, bir, kayıt. Evet arkadaşlar.